Selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta okyanusun ortasında bir salda mahsur kalıyoruz ve bu salda hayatta kalmaya çalışacağız. Özel bir oltamız da olacak ve bu oltayla denizden balık dışında farklı nesneler de çekebileceğiz. Bunlarla burada bir medeniyet kurmaya, hayatta kalmaya çalışacağız. Biraz enteresan bir video olacak. Bakalım neler yaşayacağız. Oyunumuza yavaştan başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada sallar falan var. Bu bildiğin böyle yukarıdan bayağı bir okyanusun ortasında bir alan. Buradaki sallarla birazcık tabii açılabiliyoruz da. Özellikle balıkçılık yaparken bunu kullanmamız gerekecek. Burada e, görev kitabı gibi bir şey var. Bakın böyle bir örneğin bir oksijen maskesi yapabilirsin diyor. Bununla suyun altına dalıp orada daha çok şey keşfedebilirsin diyor. Böyle deriler, beş tane deri gerekiyor. Bir tane de okyanus kalbi gibi bir şey sanırım. Buralarda zaten satıcılar matıcılar var. Örneğin bu var bak. Bunda muhtemelen vardır o okyanus kalbi denilen şey. Bakayım bir. Aynen var. Tamam. Bunlar tabii level aldıkça olacak şeyler. Ee, onlar için de denizden bir şeyler üretip burada yavaş yavaş böyle e, üretime, hayatta kalmaya başlamamız gerekiyor. Sandıkları kontrol ederek başlayalım. Sandıklardan bize bir şeyler çıkacaktır. Bakın üç tane deri geldi bile örneğin. Ee, bunu da alalım. Lazım olabilir. Bunu da alalım. Altın elmamızı alalım. Kurabiyeyi alalım. Zümrütü alalım. Ticarette kullanırız. Buzlar kalsın bence. Tohumları alabiliriz. Level için falan lazım olur. Ee, şurada yine sandıklar olduğunu görüyorum. Burada da yine satıcı arkadaşlarımız var. Onlarla da ticaret yapabiliriz. Bu altınları alalım. Altın altımızı alalım. Pişmiş morina güzel. Ee, bayağı bir yemek e, ihtiyacımız açıkçası karşılanıyor. Bunlar neymiş? Mantar yemeği. Bunlar da kalsın. Ee, şuradan hemen şöyle altımıza <laughs> bunu giyelim. Bir <laughs> aldığımız altınlar üstümüz tulumlu gibi.
Birazcık böyle komik olduk ama.
Ee, şurada bir ev var. Hemen oraya da bakalım. Ee, özellikle olta arıyorum ben. Buralarda bir yerde muhtemelen bir olta bize oyun ilk etapta verecektir çünkü. Ee, bakalım hemen. Burada sandık var. Aha tamam, buradan olta çıktı. Güzel. Bu neymiş? Pişmiş morina. Bunu yine üzerimize alalım. Bunları da alalım. Ekmeği alalım. Ee, bu arada bu dört tane altınla üstümüze belki bir şey yapabiliriz. Buralarda var mı craft masası? Aynen var burada. Güzel de dekore etmişler. Şuradan bakalım ne yapalım? Bunu mu yapsak? Bunu, bunu hiçbirini yapamıyoruz. Bir tek ayakkabı yapabiliriz. Tamam. Bir de <laughs> altımızla birlikte ayakkabılarımız da olsun bari altından. Şu şekilde üstümüz farklı. Altımıza sanki böyle çuval geçirmişiz gibi oldu biraz ama yapacak bir şey yok. Ee, tamam. Şimdilik bunlar bence yeterli. Bu olta özellikle zaten çok işimizi görecek. Çünkü dediğim gibi denizden e, çok farklı şeyler çıkartabiliyoruz arkadaşlar bu modda. Ee, şöyle salla açılmadan direkt şurada bir oltamızı salalım bakalım ne gelecek arkadaşlar. Şöyle bekleyelim. Bak bir şey geldi örneğin.
Mi? Çekemedik. Aha balinalar. Of, bunlara yakalanmamam gerekiyor. Ben birazcık daha sakin bir yerde takılsam ilk etapta sanki daha iyi olacak. Bir şey geliyor sanki. Çekelim. Tamam. Lav kovası geldi örneğin bakın. <laughs> Yani denizden balık dışında her şey çıkıyor diyebiliriz. Bakın bunlar işte çok tehlikeli yalnız. Ee, bu tarafa ben geçeyim bu sefer de. Bakalım buradan ne gelecek. İşimize görecek bir şeyler. Bakın yerin altında burada suyun altında bir medeniyet gibi bir şey var ayrıca sanki. Aha balinanın biri geliyor. Tamam. Ah tutamadık. Olsun. Buradan bize bir şey bence yapamaz bunlar. Ama oltayı takip etmeme de müsaade etmiyorlar.
Sağ olsunlar.
Neyse şurada şöyle bir durayım ben. Kardeşim bir dur ya, bir çekil ya. Abi salla açılsam tehlikeli olacak. Fisherman diyor. Bunlar ne satıyor bir bakalım. Zümrüt de bir şeyler satıyorlar. Aha bak olta kırılmaz. Olta. Uuu, bayağı güzel şeyler var. Tamam bu, bu arada oltamı bırakayım ben şimdilik. Ee, şuradan burada da yine bir sandık var. Buna da bakalım. Birazdan zaten devam edeceğiz e, diğer işlemlere. Burada iki tane şey geldi. Deri geldi. Güzel. Biz bir okyanus kalbi yaparsak bir kere suyun altına girebiliyoruz. Bunu bir aklımıza yazalım arkadaşlar. Ee, birazcık havada kararıyor. Şu anda henüz ilk günümüz ve çok bir şey çıkartamadık. Yani aha ne oluyor lan? Nereden çıkartıyor? Bir şey çektim bu arada ben. Aha okyanus kalbi geldi. Çok güzel. Deniz kalbi pardon. Aynen. Şimdi o dediği şeyi yapabileceğiz. Bu güzel haber arkadaşlar. Dur yatmadan hatta o oksijen tüpünü bence yapalım. Ama balinalar falan saldırır mı? Ondan hiç emin değilim. Ee, nasıl yapılıyordu bir bakayım şurada. Tamam bu şekilde beş tanesini koyuyoruz. Ortaya da bunu koyuyoruz. Hemen burada çalışma masamız falan var. Zaten yatarız ilk, ilk günü bu şekilde noktalarız şimdilik. Birazdan e, artık ilk günün günahı olmaz. Aha. Aa, bu değil ya bizim yapacağımız şey. Bir dakika. E, ama bu yetmeyecek mi lan deri? Ha yetiyor. Tam yetiyor hem de. Tamam güzel. Bunu da buraya koyduk mu? Aa buymuş. Zincirli miğfermiş bu. Tamam bunu buraya takacağız herhalde. Aynen tam bir denizci olduk şu anda. Bu galiba bizi bence şeylerden de koruyabilir biliyor musunuz? E, miğfer falan dediğine göre bu bize bayağı bir dayanıklılık da sağlayacaktır. Bu arada karnım biraz acıkmış. Şu kurabiyelerden bir tane yiyelim. Yatacaktım ama yatmayacağım şimdilik. E, hemen şurada bayağı böyle çiftlik miflik de kurulmuş. Buraya bakalım. Aha burada da altın şeyler var. Çok güzel. Kılıcı da alayım hatta. Bu neymiş? Tavşan yemeği. E, buğdayları alalım. Birazdan bunları hatta ekeriz. Oraya biraz level alırız. Level aldıkça çünkü malzeme alacağız ya oradaki adamdan. O yüzden ee, bu neymiş? Eğer diyor. Gerek yok. Şu kömürü alalım. Bir şeyler pişirip e, level alırız. Ben şurada yalnız e, şöyle biraz buğday buğday ekeyim diyorum. Maksat level almak. O satıcıdan alacağım şeyleri etkileyecek mi çok emin değilim ama şunları bir şuraya en azından ekelim arkadaşlar. Bakalım level alırız diye tahmin ediyorum. Şunu Tamam. Burası bence okey. Ee, onun dışında şeyimizi de yaptık. Şimdi suyun içinde falan nefes de alabiliyoruz. Balıklar da bize saldırmıyor galiba. Değil mi?
Aha saldırıyorlar lan.
<laughs> Saldırıyorlar, saldırıyorlar, saldırmıyorlar diye bir şey yok. Sadece nefes e, sıkıntımız yok. Okey. Tamam. Nasıl sallarımız var o arada. Salla malla da açılırız ayrıca. Abi bir tane daha geliyor bu arada. Benim hemen kaçmam gerekiyor şu anda. Hatta şu altın elmayı yiyeyim abi. Tamam, altın elmayı yedik. Oğlum nereden çıkacağım ben? <laughs> Hiçbir tarafta yer yok.
Çıksana oğlum.
Hah, çıktı. Tamam. Birazcık canımız gitti ama olsun. Zaten şu anda yavaşından gece oldu. Bence ilk günü tamamlayalım. Şu oltayı ne yapıyorsun abi? Olta atma şu anda. Ee, daha güzel oltalar aldığımızda daha da farklı şeyler çıkacaktır. Burada yatak yok yalnız. Sanki yatak vardı. Ben mi yanlış gördüm ya? Başka bir yer daha mı var burada? Aa, şurası şey. Koyun var ama orada. Bir tane ama. Yetmez. Yetmez bize. Buradan bence bir yukarısına da bakalım buranın. Aynen, burada yukarısı da var. Tamam, burada yatak var. Hatta ranza yapmışlar baya baya. Biz burada yatalım arkadaşlar. Tamam, gördüğünüz gibi e, hayatta kalınan gün bir tane daha arttı. Bir gün daha atlatmış olduk. Buralardan bir ocak sesi de geliyor bu arada. Bakayım hemen. Dışarıda falan, balkonda falan ocak mı var? Aha, burada çok güzel yer yapmışlar yalnız. Bir dakika. Oltayı atma kardeşim. Şurayı açamıyorum mu? Buradan balık atabilir miyim acaba? Şey, olta atabilir miyim? Evet, burayı açabiliyoruz. Ama buradan bence burası baya böyle daha çok atlama şeyi gibi ya. Buradan <laughs> düşersek var ya direkt yerler bizi abi. Hiç afları olmaz yani. Şuradan bir dönelim biz abi. Biz geri hemen içeriye doğru girelim. Bir şey yanıyor sanki. Aşağıdan mı geliyor bu ses? Başka bir yerden mi anlamadım ama. Bakayım burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi olmadı sallarımızı falan da kullanırız zaten. Burada ne var? Aha, burada oltalar var işte. Benim istediğim şey buydu. Hatta zincirli miğfer burada da varmış zaten. Tamam, güzel. Bunu da alalım. Tamam. Ee, Quest bir, Quest iki falan diyor. Bunlar e, okunacak şeyler mi? Şöyle üzerime alayım. Bunlara bakarız hayretten. Şu ekmeği de alayım. Lav ne işimize var? Obsidyen yapabiliriz. Bol bol suyumuz var yani. O konuda hiç sıkıntımız yok. Miğferim hala üzerimde. Ben şu sallardan biriyle biraz açılayım diyorum arkadaşlar. Ee, yalnız ters mi bindik ya biz? Bir dakika dur. Bir dakika, oltayı atma kardeşim. Geri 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 geri. Tamam, şu anda şu şekilde açılıyorum. Ama oğlum salda direkt saldırıyorlar. Ben anlamadım bundan bir şey. Niye saldırıyorsunuz kardeşim ya? Birazcık daha kendimizi geliştirmemiz gerekecek galiba. Ben şuradan bir oltamı atayım bakayım. Rast gelsin abi. Ee, yine dandik oltayı attım da dur. Birazdan atarız arkadaşlar diğerinde. Şimdi bakalım oltayla ne gelecek? Beraber göreceğiz. Tamam. Çekemedik mi lan? Hayda. Bu arada biraz açlığım da artmış. Ben bir şu kurabiyemi yiyeyim yine. Ye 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 ye. Güzel. Tamam. Kırılmaz ikiyi atalım hem olta olarak da. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Bu oltayla daha da şansımız yaver gider gibime geliyor. Bir şey geliyor. Çek. Çekemedik tam zamanında. Sağlık olsun.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şunu yiyelim. Oltamızı tekrar atalım. Ee, birazcık böyle denize daha uzak bir yerdeyiz. Neyim acaba çekemiyoruz? Çektim.
Çekebilmiş olmam gerekiyor ya. Niye çekemiyorum?
Bekleyelim bakalım. Demin lav kovasını çektik yani galiba. Oğlum benim açlığım niye bu kadar hızlı artıyor bu arada? Kurabiyeler yetmiyor herhalde. Aha, balinayı mı çektik? Balina takılma kardeşim sen dur. Buradan belki şansımız yaver gider. Evet çektik, güzel. Ne geldi? Kömür geldi galiba ya. Aynen şu geldi, kömür cevheri. Biz biraz zırhımızı tamamlasak şöyle altın altın gelse çok güzel olacak. Abi balinaya takılıyor, görüyor musunuz? Oğlum kendi kendine zarar veriyorsun balinacım. Şuraya atalım biz abi. Nereye atsak oraya geliyorlar, maşallahları var. Dur bir şey geliyor. Hop çekelim. Ne geldi? Altın mı geldi? Aynen, altın cevheri geldi. Güzel. Bunları ocakta e, şey yaparız arkadaşlar. E, yedi tane de altınımız var zaten. E, yavaş yavaş böyle üstümüzü altından özellikle e, dizebiliriz. Bir şey daha geldi. Ne geldi? E, bakalım hemen bu sefer. Yani ne geldi bilmiyorum ama e, pek de bir <laughs> işe yarayacak bir şey değil. Atalım. Yeni bir şey. Burada bayağı bir şey geliyor. Kömür geldi yine. Şey yaptıkça da level alıyoruz bir şeyler tuttukça gördüğünüz gibi. E, level alınca zaten şu arkadaştan bak mesela birinci level bir tane olta diyor. Mesela oltayı alabiliyorum birinci level karşılığında. E, ikinci level, üçüncü level diye bu şekilde gidecek. Şu an bir level olduğum için bunu alabiliyorum. Bir karşılığında. İkinci level'da balığı alacağım. Sonra toprak diyor falan filan. Böyle aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde yani bu açıdan da ayrıyetten e, gelişmiş oluruz. Mesela elmas kazma otuz üçüncü level'da alınıyormuş. E, şuradan bir yerden biz yine bakalım çekelim neler gelecek arkadaşlar. Açlığımı e, o çiğ şey pişmiş balıklarımız vardı ya. Bir şey daha çektik. Ne geldi? Bilemedim. Benim ama bir, bir an önce bir taraftan şey de yapmam gerekiyor ya. Şöyle bir taş maş bulsak güzel olur. Bakayım bir şey daha gelecek galiba. Hop. Tamam. Altın elma geldi. Güzel. Büyülü altın elma hem de. Güzel. Tamam. Şöyle tekrar oltamızı atalım. Ve bekleyelim arkadaşlar. Normal oyunda da bazen bu tarz şeyler gelebiliyor bu arada. Biliyorum. Ama burada sürekli bu tarz şeyler geliyor arkadaşlar bu modda. Ee, ve ekstradan gördüğünüz gibi e, level almamız karşılığında satıcılardan ekstra şeyler alabiliyoruz. E, bu şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bir şey burada buradan daha gelmeyecek sanki. Tamam. E, ben şu fırın olayını... Aha fırın burada var. Çok güzel. O altın cevherlerini burada eritebilir miyiz? Aynen eritiriz. Tamam. Bunlar bir şey yapsın. Üstümüzü de çünkü tamamen e, şeye geçirmek istiyorum. Öyle bir sıkıntı yaşamayalım. Burada yemek olarak da ben e, pişmiş morina yiyeyim be abi. Çünkü çok fazla nedense açlığım sürekli e, artıyor. Bu pişmiş morina bence bizim bayağı bir işimizi görür diye düşünüyorum. Bakalım burada altınlarımız tamam dokuz tane oldu. Ee, hemen şuraya bir geleyim bakayım. Ne yapabiliriz? Üst yapabilir miyiz? Yaparız. Çok güzel. Artık üstümüzde var. Sadece eksik kalan parça kaskımız oldu. O da, kaska da gerek yok zaten. Zincirli miğfer. Tamam. Üstümüzü en azından altından yapabildik. Şimdi birazcık daha e, mücadelemiz en azından o şeylerle daha kolay olur. Şu altın kılıcı da üstüme alayım. E, bunlarla biraz daha rahat bir şekilde diğer canlılarla mücadele de ederiz. Şimdi hatta şuraya bence bir binelim. Şöyle bir açılalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Tamam, güzel. Şöyle çok da fazla <laughs> açılmayalım ama ilerlerde muhtemelen daha güzel şeyler çıkıyordur. Çok fazla balinaların olmadığı bir yerde durursak bizim için daha iyi olur. Aha bak burada bir yerde burada buraya da girebiliriz yani suyun altına dalıp. Şu anda bizim e, nefessiz kalma şansımız var. E, burada iki level'da olmuşuz. Ayrıyetten bir de şeyden e, şey de alabiliriz. Ödülümüzü de alabiliriz. Onları falan yaparız şimdi. Dur. Bekleyelim bir. Bir şey gelecek mi öncelikle? Bir dakika. Ben bunu niye atıyorum ki? Bir dakika. Şu kaliteli oltamızı atalım. Hem kırılmaz hem şansı daha yüksek. Tamam, bir şey geldi bak hemen. Hemen geliyor. Gerçi bunda da toprak moprak geldi ama bizim envanterimiz de bir taraftan dolacak ha. Bir şey daha geldi. Ne geldi? Mantar yemeği geldi. Tamam. Tamam, bu olta bayağı bir çekiyor ya. Bayağı bir şey çekiyor arkadaşlar. Böyle böyle gelişeceğiz diye düşünüyorum. Biraz uzaklaşsam <laughs> iyi olacak. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şu anda sıfatımız bu şekilde. Bence <laughs> birazcık daha kendimizi sağlama aldık. Bu büyüle altın elmayı falan da yeriz ayrıca. Bakalım tekrar çıkmış olduk arkadaşlar. Biz bir, biraz yine açılacağım ama suya girdiğim gibi hallediyor. üç level olduk. Bu arada ben şu adama gideyim en iyisi abi. Şu e, görevlerimizin karşılığını alalım. Buradaki çal, çan bir şeyi tetikliyor olabilir mi? Tetiklemiyor sanırım. Tamam. E, o zaman ben şuradaki arkadaşımıza gideyim. Quest arkadaşımıza. Level üç olduk. Bize e, hatta ilk önce level iki ödülümüzü alalım tabi. Level biri alıyor. Ha, ilk başta level biri alacağım. Tamam, level biri aldık. Level ikiyi niye alamıyorum abi? Bunları da alabilmem gerekir mantıken. Ee, sırayla mı acaba? Muhtemelen öyle bir şey arkadaşlar. Tamam. Burada bir tekrar atalım biz abicim. Şanslı balık e, <laughs> oltamızı. Bakalım ne gelecek. Bir şey geldi hemen. Çekelim. Gereksiz bir şey geldi ki pek bir ötmedi. Benim bir tane e, sandığı böyle gözüme kestirip bu arada bunları üstümdekileri biriktirmem gerekiyor orada. Bekleyelim bakalım. Yine oltaya. Aman diyeyim. Düştük. Düşmeyelim, düşmeyelim. Tamam. Abicim bir dur ya. Oğlum şeyde kaldım bildiğin. Şu anda nefessiz, yani nefesimi tutabiliyorum ama Ee, bayağı bir sıkıntıdayım şu an. Büyülü elmayı yiyeceğim hatta hemen. Ye ye ye. Tamam. Bu bizi biraz büyülü elma birazcık kurtardı bizi. üç level'da <laughs> devam edebiliyoruz. Şu güzel. E, canımızı da tazeledik. Valla büyülü elma olmasa bayağı bir e, halimiz sıkıntılıydı. Buradaki sandığa e, bazı ürünlerimizi atalım. Şunlar falan anladığım kadarıyla gereksiz şimdilik. Bunları atalım. Pancar tohumu. Bunları ekeriz. Kaseyi koyalım. Mantar yemeğinin bir tanesini koyalım. Kömürleri koyalım. Buradan atalım bakalım bir oltamızı. Bu taraftan ne gelecek bir bakalım arkadaşlar. Bugün rast gelir umarım. Güzel şeyler gelir. Hop çektik. Ne geldi? Gele gele şeker kamışı mı geldi? Ne gelecek şansımıza? Galiba çürük et geldi. Aynen. Şansımız. Yani bu benim şansım işte. Tamam, bir şey daha geldi. Altın elma. Güzel bak. Bu güzel. Büyülü altın elma hem de. Demin bizi bayağı bir kurtardı. Yine e, yeri geldiği zaman kurtarabilir. E, gördüğünüz gibi balık tutarak özellikle çok hızlı level alabiliyoruz. Tutamadım bunu bu arada. Tam zamanlamam iyi olmadı. Tam kaptığı anda almamız gerekiyor. Onun yine kaptık. Aha geldiler yine. Galiba sonuncuyu yine çekemedim bu arada. Sağlık olsun. Şimdi çekeriz arkadaşlar. İşte bu ortada da böyle bir sıkıntı oluyor ya. Ben en iyisi yine sala gideyim abi. Salıma gideceğim. Ya burası aslında büyük bir sal gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, yani üzerine ev mev yapmışlar ama baya böyle e, okyanusun ortasındayız yani. Çıkamıyorum şu anda. Çıkamıyorum. Çık.
Çıksana abi.
Hah çıktı. Tamam. Ben şu büyülü elmayı da yiyeyim ya. Hem sağlığım bir fullensin hem şeyim gelsin. Çünkü şimdi muhtemelen e, denizin ortasında bayağı bir saldıran olacak. Onlardan da bu şekilde kurtulabiliriz. Abicim ne yaptın sen? Şeyin içine mi girdin? Neyse ki çabuk ölüyorlar dediğim gibi. Bak tek vuruşta alıyorum hatta. Neredeyse. Bu güzel. Yani aslında kaçmak yerine bunlarla mücadele etmek daha mantıklı. Ee, şurada bir yerde bir atalım bakalım oltamızı. No, bir şey gelecek mi? Muhtemelen açık denizde daha çok gelecek. Bir şey geliyor bu arada şu anda. Tamam çektik. Şu kılıç, kılıcımı alayım hemen. Kılıcımı sallayayım. Salla salla salla. Tamam bunları hatta avlamak da level aldırıyor. Bak level beş olduk. Şu arkadaşımız da o bu köpek balıkların arasında kaldım saldım üstünde. Aha.